Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci dersimizde yine yüz ifadelerimizle dersimize devam edelim ama bu sefer biraz daha zorlayıcı olsun. Şimdi biraz rahatlayalım. Salın kendinizi. Evet, çok güzel. Birazcık e, doğal olmaya çalışalım. Yani hayatımızda nasıl doğal tepkiler veriyorsak aynısını yapmaya çalışalım. Hadi başlayalım. Yanınızdaki kişinin parfüm kokusunu aldınız. Çok hoşunuza gitti. Acı biber ısırdınız, ağzınız yandı. Suya elinizi soktunuz ve çok sıcak. Bir müzik sesi duydunuz ve dinliyorsunuz. Buzluktan buz çıkarmaya çalışıyorsunuz ve çok soğuk. Evet, hadi bakalım. Şimdi sıra sizde. Hep beraber yapalım. Rahatlayalım. Evet, benden sonra tekrarlıyorsunuz. <clears throat> Yanınızdaki kişinin parfüm kokusunu aldınız ve çok hoşunuza gitti. Acı biber ısırdınız, ağzınız yandı. Suya elinizi soktunuz, çok sıcak. Bir müzik sesi duydunuz ve dinliyorsunuz. Buzluktan buz çıkarmaya çalışıyorsunuz ve çok soğuk. Çok güzel. Sizi alkışlıyorum. Bir dahaki derste tekrardan görüşmek üzere. Unutmayın, videolarınızı bana gönderiyorsunuz. Hoşça kalın.